Hayır abi. Hayır abi lütfen. Abi lütfen hayır. Arabada da. Aa, abi. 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 Duyuyor musun? Ha. Abi ne söz söyleyeceğim? Ne söyleyeyim? Ha abi. Duyuyor mu? Ha tamam. Abi sevdim aldattılar, gördüm ağlattılar. Abi bunu biliyorum ben. Görüşürüz abim.
Abi abi abi. Beni duyuyor musun abi? Ha, abi insanları anlamak kolaysa insanlar beni anlasın.
Abi özü sözüm var. Abi söylüyorum. Abi iyi insan zekayla uğraşır. Ezik insan uyduramadım abi buraya. Uyduramadım ya.
Abi sen misin? Sesim geliyor değil mi? Söylüyorum abi, canımı yakacak kadar cesareti olanın sonuçlarına katlanacak kadar da gücü olmalı.
Abi muza basarsın. Muza basarsan düşersin abi. Ama sana basarlarsa hayatın kayar onların.
Abi ölürsek de kime kalmış be?
Bak bana lafı bak Zaman soğuktur, zamanla soğutur abi.
Paranla şeref kazanma. Şerefinle para kazan ki paran bitince şerefinde kalmasın.
Abi bekle hemen okuyayım. Tilki gibi dostun olacağına aslan gibi düşmanın olsun. Hadi eyvallah abi.
Ya yakalandım. Söyleyeyim mi? Senin tek nefeste kurduğun bir cümle benim kaç gece nefesimi kesti bilmiyorsun. Hakkım haram olsun. Vur! Vur beni. Aga be.
Milyon abi. Kötü olma üzülürsün, çok da iyi olma ezilirsin.